Yazmışlar bu arada. Aha bir tane daha çıktı. Bunu bir kaldırıyorum. Sonra gelelim buna. Bu dökülmeden. Evin çizilmiş aşaması var. Açacağım bunu. Küçük küçük kapılar var. Baksana. Minik. Küçük kapı. Ama açılmıyor. Çitlerimiz. Abim. Otobüs. Küçük çitler var. Bunlar muhtemelen bahçeye koyacak sonuç olarak. Villanız varsa çitiniz olmak zorunda eğer. Çitsiz villa görmedim ben hayatımda. Var mı çitsiz villa sonuç olarak? Özel havuzunuzda yüzerken çitlerinizden komşular. Değiller mi? Küçücük. Çok bir laf. Kolon kalıbı. Bak bu güzel olmuş. Bunu hazır vermişler. Bunu böyle kırmışlar. Bunu direkt dörde bölüp direkt şöyle kare yapıp içine oturtacağız. Bunu diyor ki sağlam kullanın. Yırtılırsa da bantlarız ya. Bu sistem güzel olmuyor. Kolon ne kadar kalınmış. Bayağı kalınmış. Bir de ben şey yaptım. Bu kolonlara şimdi çimento dökeceğiz ya. Yani şeyle küçük küçük böyle uğraşmak yerine böyle bunun içine doldurup abi buradan sıkacağım böyle çatır diye. Yapıştıracağım böyle laps diye. İşim hızlanacak diye böyle bir şırınga aldım. Eczanelere gidip büyük boy şırınga istiyorum abi ben derseniz verir. Yani şu görüntü. Büyük. Sonra böyle bir şey var. Çatı katı kaplaması. Ha bu çatı. Oha büyükmüş yalnız ha. Bir şey söyleyeceğim. Çatı büyük. Çatı bu kadar büyükse ev ne kadar acaba? Aa bak bu çok güzel olmuş. Direkt üstüne yapıştırmış abi adamlar. Uğraşma diye. Mantıklı. Süs. Bununla süs yapacağız. Bedava ama bunda bedava çıkmamış. Bunda da bedava çıkmamış. He bunda yazıyor. Magnum kazandınız. Hı hı. <laughs> Tamam bu da temelimiz. Ve bayağı sağlam. Bunu da oturtup üstüne çalışmaya başlayacağız anladığım kadarıyla. Teras, balkon, pencere, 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 kapı. Bakalım ben bu işi becerebilecek miyim? Hayırlı işler. Hadi git. Şimdi şurayı bir hızlıca düzene sokuyorum. Ondan sonra ne yapmamız gerektiğini düşünüp başlıyorum abi. Siz de oturun, siz videoyu izlemeye devam edin. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu arada yeni gelenler de hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.
There's a world inside my head. I get lost in here from time to time. No one has a spare key, the only one is inside of me. Go. I don't really dare to escape. Fall out in and out of space. So I stay.
Evet, şimdi 6 tane kolonu yaptık. Yani kolonun şeylerini yaptık. Demirlerini. Şimdi buraya sabitleyeceğiz. Bunun uçlarını kıvırmak yerine direkt deleceğim. Zaten çünkü altında pay var. Direkt böyle sabitleyip betonu dökeceğim. Sonra betonun kurumasını bekleyeceğiz tabii.
Oh, yeah, I'm a homeless soul.
There's a war in me tonight. I try to stop it by escaping it. This game has lost its fun. Let me out, take me down.
Sevgili takipçilerim, sizlerin sayesinde kazandığım paralarla yaptırdığım villanın birazdan fiyon kesimini yapıp ilk temelini beraber atmayı istedim. Çünkü siz olmazsanız o da olmazdı. Sizin sayenizde bir villam olduğu için temelini tabii ki de siz de her ne kadar yeni villamızın temelini siz de atıyoruz efendim. Haydi hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Biraz kek kıvamında mı olmuş be?
Bilerek sıvı yaptım.
Allah cezanı.
Sivi.
Sivi.
Sizi. Haydi bismillah. Haydi bakalım.
I don't really know what's on, 'cause I'm a restless soul. Oh, here we go. There's overflow. I don't know where to go. Yeah, I'm a homeless soul.
Evet, ikinci günden S.A. Merhabalar efendim. Tam anlamıyla kurumadı, hala ıslak. Ama şöyle bir şey var, hani üst taraf okey. Ciddi bir baskı uygulasam evet.